Aynı zamanda oran
UNESCO Türkiye Milli Komisyonu tarafından düzenlenen, UNESCO 6. Somut Olmayan Kültürel Miras Kış Okulu ve Somut Olmayan Kültürel Miras Kuşaklar Arası Aktarımı programı Yozgat'ta başladı.
Roma.
Çok teşekkür ederim. Liste denilen UNESCO listesinde 84 mirasımız var. Onlardan biri de bu Sarıkaya Roma Hamamı. Dünya Mirası Sözleşmesi'ne göre 19 miras alanımız var. Bunların yer aldığı kitabımız. Bu da somut olmayan kültürel mirasımızla ilgili Milli Komisyonumuzun bir yayını.
Özelliklerimiz var. Genel bilgi verir misiniz?
Teşekkür ederim öncelikle ilginiz için. Ülkemizin hem somut hem de somut olmayan kültürel miras olarak sizin de ifade ettiğiniz gibi büyük bir zenginliği var. Zira biz Türkiye olarak hem Asya'ya hem Avrupa'ya hem Orta Doğu ve Afrika'ya hem de kuzeye doğru açılan büyük bir kapıyız Anadolu olarak. Bu bakımdan da yüzyıllar, bin yıllar boyunca pek çok medeniyete beşiklik etmişiz. Bu nedenle de çok zenginiz. Bu zenginliğimiz 1972 yılında UNESCO tarafından kabul edilen Dünya Kültürel ve Doğal Mirasın Korunmasına Dair Sözleşme ve 2003 yılında kabul edilen Somut Olmayan Kültürel Mirasın Korunmasına Dair Sözleşme açısından baktığımızda aslında bulunduğumuz yerle yani listelerde bulunduğumuz yerle miras zenginliğimiz tam örtüşmüyor işin doğrusu. 72 yılında kabul edilen sözleşmeye biz 1983 yılında taraf olmuşuz. 83 yılına kadar hiçbir eylemimiz ve bu listelere önerimiz olmamış. 83 yılından sonra da bize verilmesi mümkün olan hakları ve kotaları yeterince kullanmamışız. Bu nedenle de bugün Dünya Miras listelerinde örneğin Avrupa'da coğrafya bakımından bizden daha küçük ve miras ve zenginlik bakımından bizden görece daha az olması gereken ülkelerin 50-60 mirası listede varken biz şu anda 19 mirasa sahibiz. Bunun da büyük çoğunluğu son 10 yılda, 12 yılda kaydedildi. Onu da unutmamak lazım. Bu bakımdan bizim daha fazla çalışmamız, her yıl bize tanınan kotaya ve hakka uygun olarak bir mirasımızı daha uluslararası toplumla buluşturmamız lazım. Ancak bunu fark ettikten sonra Türkiye olarak bunu telafi etmek için bir de tentatif liste denilen, yani geçici liste denilen bir listesi var Dünya Miras Sözleşmesi'nin. Orada şu anda dünyanın en fazla mirası olan ülkesiyiz. 84 mirasımız orada. Bunlardan birisi de biliyorsunuz Sarıkaya'daki Roma Hamamımız bu listede yer alıyor. 84 mirasımızın arasında. Dileriz bu 84 mirasın teorik olarak her yıl bir mirasımızı sunabilsek 84 yıl sonra kabul edilebilecek tamamı bugünkü şartlarda. Ama eğer 70'li yıllarda olsaydı bunlar eminim ki daha kolay her yıl 3-4 miras kabul ettiren ülkeler vardı o dönemde. Biz de yapabilirdik. Somut
Bu da bizim bir mirasımız işte.